Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuzuncu cüzden on iki surenin ezberlendiği Ezber Okulu ikinin yirmi beşinci dersine hoş geldiniz değerli kardeşlerim, değerli talebelerimiz. Hemen dersimize geçiyoruz. yirmi beşinci dersimiz İnşikak Suresinin ikinci parçası olacak. dokuz ila on sekizinci ayetler. Evet, burada işaretlemiş olduk. on sekizinci ayete kadar geleceğiz. dört satırlık yaklaşık bir bölümü okuyup ezberlemeye çalışacağız. Evet, hemen tahkik okuşuyla okumaya başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yenqalibu ila ehlihi mesrura. Ve emmâ men utiye kitâbehu verâ'a zahrihi fesevfe yed'û thubûrâ ve yaslâ sa'îrâ. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûrâ. İnnehu zanne en len yehûr. Belâ inne rabbehu kâne bihi basîrâ. Felâ uqsimu bi'ş-şefaq vel-leyli ve mâ vesaq vel-kameri izâ ittesaq. Sadakallahul azim.
Evet, şimdi tedvir okuyuşuna geçiyorum değerli kardeşlerim. Bu sefer bu üç noktalı durakta geçiş yapacağım. Şimdi bir önceki tahkik okuyuşunda duruş yapmıştım. Bu sefer burada duracağız. Bunu hatırlatmış olalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yenqalibu ila ehlihi mesrura. Ve emmâ men utiye kitâbehu verâ'a zahrihi fesevfe yed'û thubûrâ ve yaslâ sa'îrâ. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûrâ. İnnehu zanne en len yehûra belâ. İnne rabbehu kâne bihi basîrâ. Felâ uqsimu bi'ş-şefaq vel-leyli ve mâ vesaq vel-kameri izâ ittesaq. Sadakallahul azim. Ve Hadır usulü okuyuşumuza geçiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yenqalibu ila ehlihi mesrura. Ve emmâ men utiye kitâbehu verâ'a zahrihi fesevfe yed'û thubûrâ ve yaslâ sa'îrâ. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûrâ. İnnehu zanne en len yehûra belâ. İnne rabbehu kâne bihi basîrâ. Felâ uqsimu bi'ş-şefaq vel-leyli ve mâ vesaq vel-kameri izâ ittesaq. Sadakallahul azim. Evet, kırk saniye okuma süreniz var. Buyurun.
Evet, süremiz doldu değerli kardeşlerim. Umarım okudunuz. Şimdi de mealine geçiyoruz. İnşikak suresinin ikinci parçasının dokuz ila on sekizinci ayetler arasının ve yenqalibu ila ehlihi mesrura. Evet. Bir önceki ayetle birlikte alırsak fesevfe yuhasebu hisaben yesira. Ama kitabı sağından verilen kimselere gelince onlar ileride hesaba çekilecekler. Kolay bir hesaba, kolay bir hesaba yani. Ve yengalibu ila ehlihi mesrura ve ehline, ailesine onlar sevinçle döneceklerdir. Mesrur bir şekilde, sevinçli bir şekilde onlar ailelerine döneceklerdir. Ve emmâmen, evet, ama o kimseye gelince ki utiye kitabehu, kitabı verilen, nereden verilen? Verâe, arkasından verilen, zahrihi, arkasından, kitabı arkasından verilen kimseye gelince, işte o kimseye gelince ki fesevfe yed'u thubura, o ileride, gelecekte çağıracak, bağıracak yani thubura, helak, yok oluş diye, artık bu son diye, thubura yani helaka, helaka uğradık diye e, o ileride bağıracak. Başka bir e, mealde de ama kitabı arkasından verilen kimseye gelince derhal helakını temenni edecek. Yani o dua edecek ki helak olsun, hemen yok olsun. Yani bu e, azabı görmeden e, hemen helak olmayı dileyecek manasında o ileride fesevfe, gelecekte ileride e, isteyecek. Da, da, yed'u burada çağıracak, isteyecek. Ney, neyi isteyecek? Thubura, yani helakı, yok oluşu isteyecek. Ve yasla sa'ira, ve şiddetli bir ateşe yaslanacak. O şiddetli bir ateşe, cehenneme girecek buyruluyor on ikinci ayette.
İnnehu şüphesiz ki o kâne idi fi ehlihi mesrura. O kendi ailesi içerisinde dünyadaki halini anlatıyor ayet-i kerime. Şüphesiz ki o kâne fi ehlihi daha önceden idi. Kâne burada geçmiş zamana getiriyor. Kâne fi ehlihi o ailesi içerisinde mesrur idi, sevinçli idi. Daha önceki durumu bu şekilde idi. İnnehu şüphesiz ki o zanne sanmıştı, zannetmişti. Ellen yehur Rabbine asla dönmeyeceğini sanmıştı. Öyle bir inanıştaydı. Şüphesiz ki o Rabbine e, asla dönmeyeceğini zannetmişti, sanmıştı. Evet. Bela hayır, gerçek şu ki inne rabbehu şüphesiz ki onun Rabbi kâne bihi basira onu görüyordu. Onu çok iyi görendi. Şüphesiz ki onun Rabbi onu, gerçek şu ki şüphesiz onun Rabbi onu görmekteydi. Onu görendi, onu en güzel bir şekilde, mükemmel bir şekilde Rabbi onu görüyordu buyruluyor. Fela uqsimu bi'şefak yine kasemle devam ediyor. Fela uqsimu, bunda yemin edilmeye değer yok mu? Evet, bu yemine değmez mi? Nedir o? Bi'şefak. Şafağa andolsun ki. Vel leyli ve ma vesak. Gece, geceye andolsun ve ma vesak. Onun toplandığında, yani bir araya geldiğinde, e, derleyip toplandığı zaman geceye e, andolsun ve vel kameri ide tesak, toplu bir hale geldiği, tam dolunay haline geldiği zaman aya andolsun buyruluyor. Değerli kardeşlerim, on sekizinci ayette de evet. Ve böylelikle e, mealini de vermiş olduk. dokuz ila on sekizinci ayetler arasının değerli kardeşlerim İnşikak Suresinin ikinci parçası olarak e, işlediğimiz bu dersinde sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.